Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Değerli ve kıymetli takipçilerimiz, yayınımız Allah'ın izniyle önemli ve etkili bir işlemi sizlere paylaşacağız. Yayına geçmeden evvel kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız. Evet kıymetli kardeşlerim, sihirciler, büyücüler veya başkaları tarafından bağı bağlanmış, yani bağlanmış erkek ve kadını sihirle eşinden sürekli evde kavga, huzursuzluk, birbirinden nefret etme, soğukluk veya boşama aşamasına gelecek derecede evde kavga gürültü eksik olmuyor diyen kardeşlerimiz, bunlar hem nazardan kaynaklı hem sihirden hem büyüden. Bunların en çoğu sihir kaynaklıdır. Peki ne yapacağız değerli kardeşlerim? Perşembe günü misk ve amber mürekkebiyle olacak. Onun dışındaki mürekkepler kesinlikle olmuyor. Arapçasını yazacaksın, Türkçesini değil. Perşembe günü herhangi bir saatinde ekranda gördüğünüz kasemi misk ve amber mürekkebiyle çizgisiz bir kağıda yazacak. Mürekkebin rengi fark etmiyor. Ve erkek olsun kadın olsun sol veya sağ koluna bağlayacak. Değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle o kişi evindeki huzursuzluk ortadan kalkacaktır. Aşağıdaki evet ekranda gördüğünüz kasemi yazacak. Erkek olsun kadın olsun sağ veya sol koluna bağlayacak. Allah'ın izniyle o evde artık huzursuzluk tamamen yok olacaktır. Giden eşleri geri getirme için de yapılabilir. Esselamu Aleyküm.